Revitdaşlar, Süper Bonus dizisinde bu kez de karma olarak <clears throat> işte kapı, pencere, merdiven, çitler, şeyler, döşeme, banyo, tuvalet family'leri, oturma grupları family'leri, yatak odası family'leri, mutfak family'leri, işte banyo ve mutfaklarda kullanılan ekipmanlar, masalar, sandalyeler, sehpalar, işte barbeküler, şunlar bunlar hepsinden bir karma yaptım. Açıklamalarda bu Revit dosyasının linkini de sizlerin kullanımı için ekledim. Bazı durumlarda piyasada gezip internette aramak yerine burada görerek istediğiniz family'yi işaretleyip copy paste ile projenize yapıştırabilirsiniz. Güle güle kullanın Revitdaşlar.